Sayın Valim, çok kıymetli misafirler, Aksaraylı hemşerilerim, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Aksaray Belediye'miz tarafından bugün organize ettiğimiz, aslında geriye dönük 3 yıldır bunu geleneksel hale getirdiğimiz ve inşallah bundan sonraki yıllarda yapmayı planladığımız 24 Kasım Öğretmenler Günü ağaç dikme törenimiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün inşallah 24 bin ağacı toprakla buluşturmayı planlıyoruz. Bugün 14 bin, bir hafta boyunca da peyderpey 10 bin ağacı da toprakla buluşturarak totalde 24 bin ağacı Aksaray'ımızda toprakla kavuşturacağız. Yeşile önem verdiğimizi her vesileyle de burada duyuruyoruz, ifade ediyoruz. Çalışmalarımızla bunu göstermeye çalışıyoruz. Aksaray'ımızı eski Yeşil Aksaray hüviyetine kavuşturma noktasında elimizden gelen tüm gayret ve çabayı gösteriyoruz kıymetli hemşerilerim. Bu vesileyle de Aksaray'ımızda fırsat buldukça her günü, her ortamı, her anı ağaç dikme ve yeşillendirme faaliyeti olarak Aksaraylı hemşehrilerimizin gündemine ve kamuoyunun gündemine getirip bu faaliyeti icra ediyoruz. Bugün de bunlardan bir tanesi. Evet, Öğretmenler Günümüz. Bu vesileyle bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Az önce Sayın Valimizin başkanlığında bir programı daha icra ettik. Öğretmenlerimizi Öğretmenler Günü'nü kutladık. Güzel bir program icra edildi. Bu vesileyle de ahirete irtihal etmiş tüm öğretmenlerimize Allah'tan rahmet, hasta olanlara acil şifalar, hayatta olanlara da uzun ömürler ve görev başında olan öğretmenlerimize de hayırlı, uzun, başarılı görevler temenni ediyorum. Bu vesileyle de bu toplantımıza, bu organizasyonumuza da katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Faaliyetimizin Aksaray'ımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Sayın Belediye Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ederiz. Efendim, şimdi ağaç dikimine geçiyoruz.